Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda iki adet kablosuz yaka mikrofonu operasyonu çözümü olan Hollyland Lark M bir Duo hakkında konuşacağız. Hollyland Lark M bir Duo modeli iki T X verici, bir R X alıcı ve şarj kutusundan oluşan bir set. Kutu içerisinden çıkan taşıma çantası içinde ihtiyacınız olacak kablolar ve rüzgar filtresini barındırıyor. Cihazın genel özellikleri omnidirectional ses alma, e, gürültü önleyici, üç seviyeli ses ön ayarı, yüksek, orta, düşük, kırk sekiz kilohertz ve on altı bite kadar örnekleme hızı, tam şarjla sekiz saate kadar operasyon süresi, yirmi saat kadar çalışma süresi, altı yüz elli fit yani iki yüz metre kapsama alanı, U S B C bağlantı noktasına sahip kablosuz şarj ve saklama kutusu. Hollyland Lark M bir Duo uygun fiyatlı bir kablosuz yaka mikrofonu çözümü. D J I Mic ve, e, Rode Wireless Go iki gibi markaların ikili kablosuz mikrofon çözümlerine benzer karşılık gelen bir kablosuz mikrofon seti. Lark M birin bir avantajlı yanı var. Şarj istasyonu ve taşıma kabı gibi kullandığınız kap ile yanınızda rahatça taşıyabileceğiniz bir set. Ayrıca bunun içinde rüzgar filtreleri ve kablolarını taşıyabileceğiniz mini bir case daha mevcut. Bu arada mikrofon alıcı ve vericileri o kadar ufak ki vericiler on bir nokta sekiz gram ve alıcı on yedi buçuk gram. Alıcı üzerinde bir adet üç buçuk milimetre T R S çıkışı var ve bu bağlantıyla kameranızı bağlayabiliyorsunuz. Üzerindeki U S B C portundan dahili olan iki yüz miliamperlik bataryasını şarj edebiliyorsunuz. Ve bu sayede bir buçuk saatte şarj edip sekiz saat boyunca da cihazı opere edebiliyorsunuz. Alıcı üzerinde iki tane durum göstergesi gibi kullanacağınız L E D indikatörler var. Verici yani transmitterlara gelecek olursak çok ufak yapıda ve clip-on bağlantı ile kıyafetlerinize tutturabilip kameranızın da hot shoe kısmına fiziksel olarak takıp iliştirebiliyorsunuz. Vericilerin üzerinde on-off ile ses kesme ya da kapatma gibi kullanabileceğiniz düğme bulunuyor. Vericiden gelen ses çözünürlüğü on altı bit ve kırk sekiz kilohertz. İletişim protokolü ise iki nokta dört gigahertz Q P S K olarak belirlenmiş. Vericilerin içindeki yüz kırk miliamper saatlik batarya yine modül üzerindeki U S B C üzerinden bir buçuk saatte şarj olup sekiz saat operasyon ömrü sağlıyor. Modül üzerinde bir adet bağlantı indikatörü, L E D ışık göstergesi var. Verici modüller on bir nokta sekiz gram, alıcı ise on yedi nokta beş gram. Yani o kadar ufak ki hem çekim sırasında hem de transfer sırasında varlığını anlayamayacağınız kadar ufak ve ekonomik bir set olduğunu söyleyebilirim. Lark M bir Duo'nun operasyon mesafesi iki yüz metre. Sistemin dinamik aralığı seksen altı desibel line input olarak belirlenmiş. Audio kodeki ise L C üç olarak belirtilmiş. Vericilerin üzerindeki mikrofonlar entegre ve polar paterni omnidirectional yani çok yönlü mikrofonlar. Frekans aralığı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasında. Cihazlar kutudan çıktığı anda açılıp birbirine bağlanıyor. Bu da size ciddi bir zaman kazandırıyor. Çünkü her birini tek tek açmak bile çoğu zaman çok sıkıcı olacaktır.
Ses için artı ve eksi olarak belirlenmiş düğmelerde ön ayarlı üç seçeneğiniz var. Düşük, orta ve yüksek olarak belirlenmiş. Ses açma düğmesi aynı zamanda gerekli durumlarda uzun basarak eşleştirme yani pairing fonksiyonunu aktive edecek şekilde düşünülmüş. Ses kısma düğmesi ise uzun basış ile mono ve stereo arasında geçiş yapmanızı sağlıyor. İkili kayıtlarda sağa ve sola ayrı ayrı kaydediyor. Böylelikle iki ayrı mikrofonun ses imajını ayrı ayrı düzenleyebileceksiniz. Tekil çekimlerde ise stereo modunda kullanarak sağ ve sola sesinizi kaydedecektir. Kutu içeriğinden alıcı bağlantısı için tüm ihtiyacınız olan T R S to T R S, T R S'den T R R S'ye kablolar ve mobil cihazlarınızla uyumlu üç buçuk milimetre T R S'den U S B C'ye, üç buçuk milimetre T R S'den Lightning şeklinde kablolar çıkıyor. Yani böylelikle hem mobil cihazlarınızda hem de kameranızda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kutu içerisinde rüzgarlı havalarda kullanabilmeniz için rüzgar filtresi de çıkıyor. Yani cihazlar tüm akıllı telefonlar ve üç buçuk milimetre girişi bulunan tüm kameralar ile uyumlu çalışıyor. Verici modüller üzerinde bulunan gürültü önleme yani noise cancelling özelliğini aktive ettiğinizde gürültülü ortamlarda sizin sesinize odaklanıp kendi sesinizi ortamdaki gürültüden ayırarak daha temiz bir ses kaydı yapmanızı sağlıyor. Bu da bu setin ayrıcalıklı özelliklerinden bir tanesi. Kötü alışkanlıkları tekrarlamak bu kadar kolayken iyileri oluşturmak neden bu kadar zordur? Hayatınızda gündelik alışkanlıklarınızı iyileştirmekten daha güçlü bir etki yaratabilecek şey çok azdır. Bununla birlikte önümüzdeki yıl bu zamanlar daha iyi bir şey yerine aynı şeyi yapıyor olma ihtimaliniz çok büyüktür. Kötü alışkanlıkları tekrarlamak bu kadar kolayken iyileri oluşturmak neden bu kadar zordur? Hayatınızda gündelik alışkanlıklarınızı iyileştirmekten daha güçlü bir etki yaratabilecek şey çok azdır. Bununla birlikte önümüzdeki yıl bu zamanlar daha iyi bir şey yerine aynı şeyi yapıyor olma ihtimaliniz çok büyüktür. Kötü alışkanlıkları tekrarlamak bu kadar kolayken iyileri oluşturmak neden bu kadar zordur? Hayatınızda gündelik alışkanlıklarınızı iyileştirmekten daha güçlü bir etki yaratabilecek şey çok azdır. Bununla birlikte önümüzdeki yıl bu zamanlar daha iyi bir şey yerine aynı şeyi yapıyor olma ihtimaliniz çok büyüktür. Kötü alışkanlıkları tekrarlamak bu kadar kolayken iyileri oluşturmak neden bu kadar zordur? Hayatınızda gündelik alışkanlıklarınızı iyileştirmekten daha güçlü bir etki yaratabilecek şey çok azdır. Bununla birlikte önümüzdeki yıl bu zamanlar daha iyi bir şey yerine aynı şeyi yapıyor olma ihtimaliniz çok büyüktür. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel ekipmanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.